Engines throttling down and the shuttle maximum dynamic pressure in the lower atmosphere.
Ne olduğunu bilmiyorduk. Ee, entegre tesisleriyle ilgili bilgi aldık. Ee, ve e, hem yarattıkları e, e, Ravika köyünü e, işte Selanik yakınında e, babanın geldiği e, köyü gezdik. Orada e, dinlendik. Zeytin fidanlarımızı diktik. E, çayımızı içtik. E, tabii onun öncesinde de e, tavuk e, restoranda çok e, nefis, leziz bir yemek yedik. Ürünlerini biraz tanıdık ve son olarak da e, araç müzesini gezdik. E, gerçekten çok büyük bir e, e, emek e, sonucu yaratılmış bir müze. E, tabii çok büyük e, parasal bedeli olan bir e, müze. E, yani Akhisar'a böyle bir eser kazandırmak önemlidir diye düşünüyorum. E, Akhisar'a yatırım yapan, Akhisar ve tabii ki Türkiye'nin bütününe e, mal satan bir e, müessesenin e, var olduğu topraklara e, katkı yapması, e, destek olması önemli bir şeydir. E, bu hem bir vefa meselesidir, hem de bir bağlılık meselesidir. E, Keskinoğlu ailesinin e, topluca bir e, aile bütünlüğü göstermesi de e, bu başarılarının e, nedeni olmuştur. E, ve bundan sonra da e, görünen o ki e, büyüyerek bu katkılarını sürdüreceklerdir. E, Kıbrıs'a da ihracat yaptıklarını e, biliyoruz. Bunu da mutlaka e, daha e, üst düzeylere çıkaracaklardır. E, tabii bölgelerine yaptıkları katkı kadar Türkiye ekonomisine yaptıkları katkı, e, Türkiye çapında önemli bir e, e, sektör öncülüğü gerçekleştirmiş olmaları da e, ayrıca önemlidir. E, bunun dışında tabii bize gösterdikleri yakınlık ve misafirperverlik için de eşim ve ben e, çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten yani bu genel e, Genç İş Adamları Derneği'nin, e, Akhisar Genç İş Adamları Derneği'nin e, davetiyle gerçekleşen ziyaretimiz sırasında e, bizlere ayırdıkları zaman ve e, dediğim gibi misafirperverlik için de özellikle teşekkür ediyorum.
Şey maçı kaçta ya? Akhisar maçı yedi mi? sekiz mi?
Traktörü komple.
Katılmış Alanya'da bir sürü işi varmış.